Değerli Ümraniyeli hemşehrilerimiz, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı
Milletimiz bir defa şu konuda çok hassas. İnanç özgürlüğü alanındaki kazanımlarımızın kaybedilmesini istemiyor milletimiz. Bugün yedili masaya baktığınız zaman efendim İmam Hatiplerin fazlasını kapatalım. Ayasofya'yı yeniden müze yapalım. beş yaşında beş yaşında çocuğa Kur'an mı öğretilir? Bu Taliban zihniyetidir. Bunları söyleyen, başörtüsüne anayasal bir güvence getirileceği zaman mecliste hayır bu laikliğe aykırıdır, biz buna onay vermeyiz diyen yirmi sekiz Şubat zihniyetinin izlerini taşıyan yedili masanın inanç özgürlüğü alanındaki kazanımlarımıza halel getireceğini çok iyi biliyor. Bu nedenle milletimiz Türkiye'nin dört bir yanında, burada İstanbul'da da gördüğümüz gibi her geçen gün artan bir şekilde desteğini Cumhur İttifakı'na, Yeniden Refah Partimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza veriyor. Çünkü yedili masanın bu söylemleri daha iktidara gelmeden böyleyse, bir de Allah fırsat vermesin bunlar iktidara gelseler neler yapacaktı? Bir tane C H P'nin milletvekili adayı, videosu cep telefonumda duruyor. Ne durumda olduklarını göstermesi bakımından söylüyorum. Diyor ki ben milletvekili olursam C H P'den mecliste çözülmesi için uğraşacağım bir sorun var. Nedir o? Bu camilerde hoparlörden, minareden, bu kadar çok camiden birden okunduğu zaman ezan, özellikle sabah namazında ve geceleri insanları rahatsız ediyor. Ben kulaklarımla duymasam ve bu videoyu izlemesem, birisi bana söylese buna gerçekten de inanmakta zorlanırdım. Ekonomi kim, siz kim? Kaldı ki şimdi de nasıl çözeceksin dendiği zaman diyor ki üç yüz milyar dolar dışarıdan borç getireceğim. Ya zaten biz borçtan, faizden kurtulmaya çalışıyoruz. Bir üç yüz milyar dolar daha getireceksin. Bunun faiziyle, geri ödemesiyle bunun yükünü yine millete yükleyeceksin. Ben bir milli kaynak paketi ürettim. Cenab-ı Allah'ın verdiği bir zenginliği kaynağa dönüştüreceğim. Borç almadan bu ülkeyi kalkındıracağım diyebiliyor mu? Hayır. Şu sunduğu çözüm üç yüz milyar dolar daha borç getireceğim. Diğer yedili masanın parti başkanlarından bir tanesi, eski ekonomiden sorumlu bakan olan zat diyor ki nasıl çözeceksiniz ekonomiyi dendiğinde düşük faizle çok sık, çok hızlı bir şekilde borç bulacağım, kredi bulacağım ve ekonomiyi böyle yöneteceğim. İnternetten girin, videosu var. Daha düşük faizle, daha kolay, daha sık. Mevcut iktidar Batı ile iyi geçinmediği için borç alamıyor. Ben çok rahat Batı ile ilişkilerim iyi olduğu için borç alacağım. Borçtan, faizden başka bir şey söylediğiniz yok.
Peki şu anda elinizde bulunan belediyelerdeki uygulamanız ne? İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Dünyanın en yüksek faiziyle dolar borçlanıyor. Dünya rekoru İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Yüzde on nokta yetmiş faizle dolar borçlanıyor. O dolar borcun faizini de yükünü de ulaşım ücretlerine yaptığı zamla milletten çıkartıyor. E borç, faiz, zam ekonomisini uyguluyorsun. İşte o uygulaman ortada. Sen mi ekonomiyi düzelteceksin? Tam sekiz başlı bir yönetim vaat ediyorlar. Yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısı, hepsi ayrı partilerden, hepsi ayrı telden çalacak. Bir tane Cumhurbaşkanı adeta yedi kocalı Hürmüz modeli gibi sekizli yönetim modeli söylüyor. Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı bu yedi tane yardımcıdan onay almadan, imza almadan herhangi bir adım atamayacak. Böyle bir devlet yönetimi düşünebiliyor musun? Bu yönetim yürür mü, işler mi? Türkiye'yi karmaşaya, kaosa, belirsizliğe, krize sürükleyecek. Allah vermesin geçmişte olduğu gibi ekonomik krizlere, devalüasyonlara sürükleyecek bir yönetim şekli. Bir de ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Yedi tane birbirine benzemez Cumhurbaşkanı yardımcısı, yedi kafadan yedi ayrı ses çıkacak. Cumhurbaşkanı da ne yapacağını şaşıracak. Böyle yönetim mi olur?